Ne bağırıyorsun amına? Salak. <laughs>
Abi çekiyor mu?
Kanka çık oradan. Kanka oradan çıkar mısın?
Abi sen buradan nasıl kayıyorsun?
Bak izle. Ama nasıl su var? Aha. Kanka su var, su. Lan. <laughs> İlk parkur tanımak için yavaş giriyoruz. Ondan sonra artık gündüz geldiğimizde hızlı gireceğiz.
Oğlum çok kayıyor ya. Yerler hep çamur. Oğlum çok kayıyor. Aa, <laughs> çok kayıyor. Aa, parkur zevkli ha. Aa, aşırı kayıyor. Kanka hızlan. Oğlum voldaylara yavaş girme, kayarsın. Ananı. <laughs> Aa, çok kayıyor. Bir de arka lastiğim bitik ya. Aa. <laughs> Oğlum çok iyi, aşırı iyi. Aa, çok kayıyor. <laughs> Aa, bu ne? Oha, aşırı güzel. Oğlum Tarık abi hakkını vermiş yaparken. Bir de ekibi. <laughs> Oha, bu uçtu gitti. Bekle yetişeyim azıcık. Daha bağlamam buraları ben. Çünkü parkuru daha bilmiyorum. Oha, çok güzel. Aa lan lan lan. Kütük varmış lan orada. Ölüyordum. Aa, kayıyorum. Alan burada bağlamalık yer varmış. Ama oğlum daha bilmiyorum ki parkurları. <laughs> Kanka. Şimdi güvenlik var. En sonuncu inmeyip en başa kadar ineceğiz. Çak. Devam.
Oturarak girsene. Peş peşe inelim, hem video çıkar.
Yani otur araya. Ben buraya oturarak inmem. Devam et.
Sessiz olsa.
Ben mi gireyim? Dur. Dur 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 dur. Ben buraya elle indiririm. Selam dostlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmanız yeterlidir. Artı bir de tüm zilleri açmanız yeterlidir. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.